Selamlar. Uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün sizlerin de beğeneceğinden emin olduğum yeni bir topluluktan bahsetmek istiyorum. Bombom Topluluğu, platform fark etmeksizin tüm oyuncuları ortak bir çatı altında birleştirmeyi amaçlar. Sunucuya girmeyi kararlaştırdığınızı varsayalım. Peki sizi ne karşılayacak? Öncelikle mobil oyuncusu musunuz, P C mi? Resmi sunucuda mısınız yoksa P V P serverlarda mı aktiflik gösterirsiniz? Sunucunun sunduğu ilk ayrıcalık, birden fazla veya bütün kategorileri seçmek istediğinizde topluluğun size bu olanı sağlıyor oluşudur. Oynadığınız tür ya da platforma göre rol seçimlerinizi yaparak bu sürükleyici serüvene başlayabilirsiniz. Tamam, artık topluluğun bir üyesisiniz. Ya sonrası? Hadi sizlerle diğer önemli hususların da üstünden geçelim. Bombom Topluluğu köşesinde tüm oyuncular birbirleriyle Bombom hakkında bilgi alışverişi yapacaklardır. Bombom dışında köşesinde ise oyuncular kendi ilgi alanlarına göre Bombom dışı konularda paylaşımlar yapabileceklerdir. Onur listesi köşesi sunucudaki mesaj atma ve sese girme sıralamalarını gösterir. Misyon ve vizyonu okuyarak bu topluluğun hedefleri hakkında daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Çekilişler büyük sürprizler içereceğinden bu konunun takipçisi olmanızı öneririz. Etkinlik köşesi oyuncuların interaktif bir şekilde vakit geçirmelerine imkan tanımasıyla beraber aynı zamanda çok eğleneceklerinin de teminatını verecektir. Burası genel sohbet ve fotoğraf köşesidir. Topluluğun diğer bir ayrıcalığı da botların geliştirilip özelleştirilmeleridir. Müzik, rol alma ve aktif sunucular hakkında bilgi alma, O V O, geliştirilmekte olan ekonomi botu, son olarak ise topluluk özel bot. Bu botu özetleyecek olursak, topluluk kurallarını da baz alarak nokta komutuyla istediğiniz soruyu sorabileceğiniz ve sohbet edebileceğiniz topluluğa özel geliştirilmiş bir bottur. Şimdiden iyi eğlenceler dileriz. Buradan istediğiniz kadar kişi alabileceğiniz görünmez ve özel odalar açabileceksiniz. Sizler için forum gösterimi olarak resmi server'ı seçtim. Aldığınız rollere göre özel forumlardan ve ilgili serverlar hususunda genel bilgiler, sohbet ve sese girme, etkinlik takibi için bilgi köşesi, server online durumu, özel gelişim taktikleri, oyuncuların ilgili server'ın iyileştirilmesi için yapacağı öneriler göz önünde bulundurularak oluşturulan öneriler köşesi, ticaret, ortak arama gibi seçeneklere erişim sağlayabileceksiniz.
iki bin onlu yıllarda ülkemizi kasıp kavuran bu flash tabanlı oyunu unutturmamak için gerçekleştirilen bu toplulukta eski bonbon günlerini yad edebilmek, oyuna geri dönüş konusunda kararsızsanız her türden server hakkında bilgiler edinebilmek adına başlatılan ve en önemlisi de bir bonboncuyu ancak başka bir bonboncu anlar sözüyle yola çıkılan bu projede keyifli vakit geçirmek istiyorsanız Bombom Topluluğu sizler için burada olacaktır. Sunucu linki açıklama kısmındadır.